Allah, Allah, Allahu. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah.
Efendim, tut elimden ya Resulallah.
Allah.
Senden başka yok kimsem, dönmem asla başkasına.
Sen kainatın nurusun, rahmet saçarsın insana. Ey güvenilenlerin hayırlısı, cömertliğin sırrısına.
Gerçek budur ki sensin varlığın imdadına koşan, kulların önündeki perdeyi kaldırıp yolu bulan,
makamı Mahmud'un ehli Rabbine en yakın olan, tek ve eşsiz olanın huzurunda en yüce mertebeye konan.
Allah, Allah, ya Resulallah.
Allah ya Resulallah, Allah ya Resulallah, ya Habiballah, ya Nebiyallah.
Salli ala Muhammed, salli aleyhi ve sellim.
Ey iki parmağından nehirler akıtan Nebi, ordunun susuzluğuna rahmet olan kutlu kişi, korkuya düşünce gönlüm çağırır içli içli. Ey efendiler efendisi, sensin tek dayanam şimdi.
Allah, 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 Allah. La ilahe illallah. Hu. Hatalarım çok efendim, şefaat eyle Rahman'a.
Lütfunla sar beni, eriştir o büyük ihsana.
Rahmet nazarın düşsün gönlümün her bir anına.
Kusurumu ört, düşürme beni ayrılığın hicrana. Bağışlayıcılığınla sar beni, sensin tek dayanağım. Senden gayrı kapı yoktur, sensiz yoktur amanım. Tevessül ettim o zata, göklere yükselen sultanım. Vahid ve ehadin sırrı sensin, gönüllerde nur canım.
Allah, Allah, ya Resulallah.
Allah, ya Resulallah, Allah, ya Resulallah, ya Habiballah, ya Nebilallah.
O güzeli yaratan Rab'dir, güzelliğin kaynağı.
Yaratılmışlarda yoktur senin gibi bir aynası.
Nebilerin seyidi, mahlukatın en hayırlısı.
Gönüllere yol olan aşkın en yüce sermayesi. Onunla Rabbime sığınırım, umarım Allah bağışlar. Bu benim yolum, gönlümde yanan bir aşk var. Ömrümce seni anmaya olan şevkim hiç azalmaz. Arşın Rabbi katında muhabbetin bana en büyük dayanak.
Salli ala Muhammed, nur ola her bir sabah. Salli aleyhi ve sellim, aşk dolsun her bir sabah.
La ilahe illallah Muhammedun Resulullah.